Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese tekrar tekrar sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 5 Ocak Pazar Adana At Yarışı programımıza tekrar sizlerle beraberiz. 8 koşulu bir program bizleri bekliyor. Bir altılımız olacak İzmir programı gibi. Hemen vakit kaybetmeden yorumlara geçelim. Birinci koşuyla itibaren birinci dörtlü ganyanımız başlayacak. Saatlerimiz 17.45'i gösteren meydan 4 yaşlı Arapların 1900 metre kuma çıkıyor. Evet, 8 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz Adana'da. Evet, yaptığı son koşularda arka arka üçüncülük elde ederek pistten üçüncülükle ayrılan yani bir Nollas Segul, o da Fesih Çetinbaş eşliğinde ben bir iki adım önde tuttuğum bir isim. Benim ilk tercihim olacak. Bunun yanına bir tane isim önereceğim. O da Müslüm Çelik eşliğinde piste çıkacak olan Altınoğlu Safkan'ı da yazdık mı birinci dörtlü ganyan için yeterli olduğunu düşünüyorum birinci koşuda. Evet, geçelim ikinci koşu şartlı 4-3 yaşlı İngilizler 1500 kum 5 safkan yer alacak 7 plasa ve birinci üçlü ganyanımız bu koşuyla başlayacak. Evet, yaptığı son iki koşusunda da 1300 ve 1400'de handikap 15, Meydan'a da zaten bu mesafede veda etti. Şimdi Ayhan Kurşun'la ilk defa buluşan bir safkan. Büyük ölçüde bir nolu safkanı ise Akyavuz'a çık çık liderliği isteyecektir. Arkasına da iki nolu safkan yatacak gibi görünüyor. Ben iki nolu safkanı My Bulldozer'in Ayhan Kurşun eşliğinde kazanmasını bekliyorum. Banko ismimdir. 2 nolu safkan. 1 ile 4 nolu safkanları ikili için tercih yapabiliriz. 2 nolu safkan hem 7 plase hem birinci üçlü ganyan için hem de birinci dörtlü ganyanımızın ikinci ayağına tekabül eden bu koşuda 2 nolu My Bulldozer Ayhan Kurşun'la banko ismim olacaktır. Evet, geçelim 3. koşu altılı ganyanımız başlayacak. Saatlerimiz 19'u gösteren şartlı 4, 4 ve yukarı Arapların 2000 metre kuma çıkıyor. 10 safkan yer alıyor. 2 nolu Cebe Alp ve de 6 nolu Hilal Zamanı ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada yaptığı son koşusunda derece işinden sonra İstanbul'da yapmıştı. Sonra Adana'ya geldi. Son işinde Aktaş Aşkartay, özür diliyorum, Emrah Sincan'la bir üçüncülük elde etti. Taşkent kazanmışı Uğurlar da o koşuda ikinci olmuştu. Hemen arkasında boyunla yani 1,5 boyla özür diliyorum bir üçüncülük elde etti. Ben bir nolu Aşkartay benim ilk tercihim olacak. İkinci atım 5 nolu Güçlü Prens Özcan Yıldırım eşliğinde mutlaka değerlendireceğiz. 8 nolu Megastar, 9 nolu Uğurlar Ve de burada ters bir yarış beklediğim bir isim var. 92 günlük aradan sonra pistlere dönecek olan 4 nolu Erdi ve Eray Çizik'le çok çok dikkat edelim sevgili dostlar. Evet, sıralamam 1, 5, 8, 9 ve 4 şeklinde oluştu. Üçüncü koşu altılı ganyanımızın da başlangıç ayında yer vereceğim isimler olacak. Evet, geçelim dördüncü koşu beşli ganyan başlayacak. Altılı ganyanımızın da ikinci aya şartlı 4 dişiler ama 4 ve yukarı İngilizler 1900 kum 9 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, baktığımız zaman Özcan Yıldırım'la 4 sefer koşup birini kazanma başarısı göstermişti. Genelde Antalya ve Ankara pistinden de tanıdığımız son işi Antalya'daydı, kısa vade 8400 işinde Vedat Abiş'le bir dördüncülük elde etti 23 günlük dinlenme sürecinde. Yani grubu da aslında iyi yakalamış gibi gördüm ben sevgili dostlar. Ben Vedat Abiş'te yarın geçilmez diye düşünüyorum. Yarın kendisini tek başına bırakacaktım ama burada kafamı kurcalayan, o da 99 günlük bir aradan sonra pistlere dönecek olan Ayhan Kurşun'la 5'te 2 yapan bir isim var. Head Shilp herhalde öyle okunuyor. 9 nolu safkanı da kuponumda eksik etmeyeceğim. Burası bende 4 ve 9 olarak kuponumda işaretli olarak kalacak bu iki safkan. Evet, geçelim bir diğer koşu 5. koşu Maiden 4 yaş Arapların 1900 kuma çıkıyor. 9 safkan yer alacak. İkinci dörtlü ganyanımızda bu koşuyla başlayacak. Evet, yaptığı son koşusunda yani çim performansından sonra çıktı. Adana pistinde kumda 1200 işinde Kral Ömer Mehmet Salih Çelik'le 1,5 boyla Tunç Berk'e geçilmişti. İyi bir performans aslında göstermişti. Şimdi 29 günlükte bir araya girdi. Yani Kral Ömer yani bu grupta söz sahibi olacaktır ve de koşuyu kazanmaya yakın gibi gördüğüm bir isim olacak ama bunun yanına tabii ki 4 nolu Kanun diyeceğim. O da İsmail Katı eşliğinde piste çıkacak. Şimdi mesafenin biraz daha uzaması kendine yarayacağını düşündüğüm bir isim. 5 ve 4 olarak değerlendireceğim bu koşuyu da. 5 nolu Kral Ömer ve de 4 nolu Kanun diyeceğim. Bu koşu için iki safkan yeterli olarak değerlendireceğim. Evet, 5 ve 4 benim 5. koşu için sıralamam. Evet, geçelim 6. koşu şartlı 5, 4 ve yukarı Araplar 1600 metre kum 7 safkan yer alıyor. İkinci üçlü ganyanımızda bu koşuyla başlayacak. Evet, baktığımız zaman Yener Sultan Ankara, Kocaeli, Bursa pistlerinde çok çok iyi işlere imza atan bir isim. Vedat Abiş'le yani grubu da aslında güzel bir grup da yakalamış. Çünkü bu grupla da defalarca koştu. Onlar da geçme başarısı gösterdi. Bir tane isim var ki Torun Klas. Onunla da bir kere koştu. Onunla da geçilmişti sevgili dostlar. Yani Yener Sultan deyip kenara çekilecektim ama ben burada 4 nolu Torun Klas mutlaka kuponumda şans vereceğim. 4 nolu Safkan, 1 nolu Ateşim Yaptığı son koşusunda zaten üstüne basarak önerdiğimiz bir isimdi Selim Kaya'yla koşuyu da kazandı. Islak pistte de start almıştı. Hatta banko ismimizde yine etkili koşmasını bekliyorum. Ve de 5 nolu Tumbul Çiçeği diyeceğim. Bu koşu için önerilerim bu şekilde oluşacaktır. 6, 4, 1 ve 5 benim sıralamam bu şekilde 6. koşuda. Evet, geçelim bir diğer koşu 7. koşu handikap 13 3 yaşlı İngilizler 1200 kum 7 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada büyük ihtimalle 1 nolu safkan olsun, 7 nolu safkan olsun veya 2, yarış baya Paris'i de önlerde gidiyor. 6 nolu safkan ona keza kulvar 1. Yani önlerde kaçacak isimler gerçekten burada çok olduğu için birazcık taktik mücadelesi olacağını düşündüğüm bir koşu. Şanlıurfa'da yarım boyla Mehmet Ali Akgöbek'le iyi bir koşu çıkarttı. Hatta erkek safkanların arasında bir mücadelesi vardı. Onları da geri planda bıraktı. Yine erkek safkanlarla koşacak ama ben burada Parisli demek istiyorum sevgili dostlar. Ben Parisli'den yarın net bir yarış bekleyeceğim. Müslüm Çelik eşliğinde yarın benim banko ismim olacaktır. Banko olarak değerlendireceğim. 1 ve 3 nolu safkanları da ikili için tercih yapabiliriz. 5 nolu Parisli 7. koşu için benim bankomdur. Evet, geçelim 8. koşu handikap 13, 4 yaş Araplar 1200 kum 12 safkan yer alacak. Evet, burada da son koşuda da baktığımız zaman Surat Bey'i ön plana çıkıyor. Pardon, Pusat Bey, özür diliyorum. Akın Sözen'le önlerde kaçmaya çalışacaktır. Tabi burada Yağız Kaya 10 nolu safkan, 12 nolu Demir oğlunda Doğan, Demir oğlu Doğan. O da Mehmet Ali Akgöbek'le o da önlerde kaçmacı, İnciyim, Kırgınım. Yani bunlar da yarışa bir tempo verecektir. Ama tabii ki Pusat Bey'i Akın Sözen'le benim sizlere önereceğim ilk tercihim olacak 4 nolu Safkan. Tabii ki 2 nolu İnciyim. Kalitesi tartışılmaz bir isim. İyi koşacaktır. Mutlaka kuponumuza yer vereceğiz. Bir de burada Altınoğlu lider Tayınoğlu yaptığı son işi Adana'da 1400'e iyi bir koşu çıkartmıştı. Koşuyu da kazandı Mehmet Salih Çelik eşliğinde. Şimdi İsa Akyoz'a teslim edildi. Altınoğlu Safkan'ı da kuponumuza mutlaka ilave etmemiz doğru olacağını düşünüyorum. Evet, buradaki sıralamam 4, 2 ve 6 şeklinde oluşacaktır son koşu için Adana programımızda. Evet, Bursa'dan aktaracağım Adana kurgumuz da bu şekildeydi. Tüm yarış severlere bol şanslar diliyorum. Yazdığımız safkanlar ganyan olsun. İyi bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle hem İzmir hem Adana programı için tüm yarış severlere bol şanslar. Allah'a ısmarladık.